Kur'an aşkıdır. İnsanın bilinmezliği kağıtlarda yazmaz, kalbinde yazar. Kalbin okunabilmesi içindir Kur'an. Ey iman sahipleri! Sizi size hayat verecek şeye çağırdığında Allah'a da Resul'e de buyur deyin. Şunu da bilin ki Allah kişiyle kalbinin arasına girer ve bilin ki en son onun huzurunda haşredileceksiniz. Enfal Suresi 24. ayet. Bilesin ki Cenab-ı Allah'a bir yol vardır kalbindeki vahyin içinden. Kur'an. Rabbine varmak için başka bir yol arama. Kalbine gelsene. Kur'an-ı Kerim'i okusana. Göreceksin ki kalbindeki o bir yol açılacaktır kendi bilinmezliğine. Ve yol aldıkça da bileceksin kimsin. İnsan kendini ancak kalbinden tanıyabilir. Kalbin aynasını temiz tutabilirsen eğer kendini görebilirsin. Aşktır, aşktır hakikat. Yüzleşmek, hakikatla yüzleşmek seni değerli kılar. Bu dünya hayatından kurtulursun. Dünya dertlerin biter, huzur bulursun. Huzurda olursun. Yaratılışının hakikatine varırsın. Benlik kalmaz, yer çekiminden kurtulursun. Mevcudiyetin biter, mülkiyetsiz kalırsın. Ruhsundur artık. İnsana bu dünyada kurulan tuzak mülkiyet üzerindendir. Hazdır, hazcılıktır.
Aşk ateş olmuş, dökülmüştür Cezbesi aşkın karışmıştır.
Toprağa girerken bile eşyalarını bu dünyada bırakmak istemezler. Yahu yaratılış da bir tür toprağa girmek değil midir? Topraktan bedeniniz bu gerçeği anlamanız içindir işte. Toprak bedeninizi bir gün gelecek aslına kavuşturacaksınız. Toprağa geri vereceksiniz. O zaman bu dünya hayatı nedir ki? Zaten toprağın içinden geldik bu dünyaya ve toprağımızı kaynağına iade edip ruhumuzla o ilk hale yeniden döneceğiz. Yanımıza hiçbir eşyayı almadan. Yeteri kadar açık değil midir ölüm ve hayat, beden ve ruh? Düşünsenize, kendi bedeniniz dahil geçici bir maddeleşme için cennetinizi kaybediyorsunuz. Ruha gelin, kalbe, vahyin içine, Kur'an-ı Kerim'e. Kalbinizden Rabbinize açılan o yoldan bu dünyada hiçbir mevcudiyetiniz kalmadan, ölmeden önce cennetinize kavuşun. Dünya dertleriniz bitsin artık. Çünkü zorluklar her geçen gün daha da artacak. İsteseniz bile çok yakında kalbinize varamayacaksınız. Kalbinizle aranıza sanal bir perde inecek. Kalbinizin aynası örtülecek. Günahsız bir hayatınız olsa bile kalbinize varmak mümkün olmayacak. Gelin hadi, Kur'ansız bir kurtuluş yok. Kalbin cemaati olmalıyız. Kur'an aşkıdır bizi kurtaracak olan. Vesselam.